Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma fırsatı yakalayacaksınız. Evet, büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. Hemen onları da sizlerle paylaşalım. İlki önemli bizim için çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. İkinci önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz.
Sıra geldi bu büyük heyecanda bu akşamki büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. on numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye iki yüz kırk altı bin altı yüz otuz beş T L. Saatler yirmi sıfır üç. Bakalım on numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı şans merkezimizde canlı yayında başlıyor. Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki seksen topu kürenin içerisine aldı. Ve on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. on sekiz, kırk, otuz yedi, altmış beş, altmış bir, on üç, dört, yirmi, elli sekiz ve on numara çekiliş heyecanında onuncu şanslı numarada sıra altmış dokuz, Makinemiz tarafından belirlenen on birinci şanslı numara yetmiş altı. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ama şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek. Sırada on ikinci şanslı numara var. kırk dört, altmış, iki, on bir, on dokuz, altmış iki ve on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numara. on yedi, yetmiş beş, son üç şanslı numara. yirmi bir, otuz üç ve on numara çekiliş heyecanında son şanslı numarada sıra. Bu akşam için bu büyük heyecanda makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. seksen. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. iki, dört, on bir, on üç, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, otuz üç, otuz yedi, kırk, kırk dört, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış beş, altmış dokuz, yetmiş beş, yetmiş altı, seksen makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numara oluyor bu akşam. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. iki yüz kırk altı bin altı yüz otuz beş T L on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor.
Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizler o büyük heyecana da bekliyoruz ve artık sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.